Bakayım.
Evet.
Of, çok güçlüsün gerçekten. Hadi koy da başlayalım oyunumuza arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Otobüsün değil mi anneciğim? Arabalarımızı böyle dizdik. Çeşit çeşit Ozan'ın arabalarını dizdik şöyle.
Mamulice.
Hepsini Ozan dizdi değil mi oğlum? Bu arabalar ne olacak şimdi? Anlatalım mı?
Hayır.
Buradan nereye kayacak? Şeker havuzuna kayacak. Evet. Başlıyoruz.
Evet.
Hangisinden başlayacaksın? Yüklendik. Ondan mı başlayacaksın? Kaydır bakalım Ozan Bey. Kaydır bakalım ulaşacak mı şeker havuzuna? Ulaşamadı. Tamam, onu kenara kaldıralım anneciğim. Şimdi sıra ikincisinde. Hangisini deneyeceksin? Onu mu? Hadi bir dene bakalım. Gelmiyor.
Created with free version for non-commercial use.
Zorla geldi ama şeker havuzuna ulaşamadı oğlum. Onu da kaldıralım. Şimdi sıra örümcek adamın arabasında. Evet, gelsin bakalım geliyor mu? Hiç elleme bakalım gelecek mi Ozan? O da ulaşamadı Ozan. O da ulaşamadı oğlum. O mu çıktı? <laughs> Hadi gönder. Ya bu da gelmedi Ozan. Ben bundan ümitliydim. <laughs> Bu da traktöre çar- şey kepçeye çarptı. Bu da gelemedi. Dur onları kaldıralım bir.
Kapıya yatıyor.
Kapıları açık gönder o zaman. <laughs> Hadi. Hızlıca bir it. Bakalım o gelebilecek mi? Bence o gelir ya. Bak ulaştı. İşte. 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 Geliyor mu Ozan tekrar? Oo, bu da ulaştı. Bu da geldi. Çok güzel.
Açtı da.
Evet, kırmızı arabamız. Onun kapıları açılıyor mu oğlum? Evet, açılıyormuş. Tamam. Hadi gönder onu da. Çekiyorum. Bekliyoruz. <laughs> Bu gelirdi aslında. Biraz daha ortada at. Ha, bu da kepçeye çarpanlar. Bakalım. Sıra yeşil arabamızda. Aa, bu da geldi. Biraz geldi. Dur şu gelemeyenleri kenara çekeyim. Hadi bakalım. Mavi arabamız. O da yetişemedi Ozan.
Bey.
Bak zorla yetiştirdi Ozan. Bunu da kaldırıyoruz. Evet. Bak bu da gelemedi. Ozan o kırmızıyla sarıyı beraber atsana yan yana, ikisini bir tutup.
Oo, çok iyiler.
Kırmızı yaptı.
Kırmızı geldi ama sarı gelemedi. Şunları da kenara koyayım oraya.
Created with free version for non-commercial use.
Oo, şimdi çılgın arabamız. Aslında bunu düzgün göndersen gelirdi Ozan. Bir daha gönderelim mi bunu?
<laughs>
Oğlum, tam ortaya koy. Yok, ortaya diyorum anneciğim. Heh, tam ortaya düzgün bir şekilde koyalım. Şöyle. Bak şimdi nasıl geliyor bak. Gördün mü? Geldi. Bu da başaranlardan.
Anne hayır.
Hadi bakalım. Yeşili gönder. O bence gelmez gibi ya dedim ama çok güçlü çıktı.
Anne otobüsüm nerede?
Şunları kenara alalım. Heh. Otobüs mü? Bakayım otobüse. Bu biraz uzun ya. Gelemeyebilir mi sence? Gönder. Bu da geliyordu az kalsın. Dur önündeki arabaları çekeyim de. Hadi gönder. Aslında bu da gelirdi Ozan.
Evet.
Neyse.
Ama bu uzak uzaktan kumandalı.
Evet, uzaktan kumandalı olan. Ozan'ın bebeklik oyuncağı. Evet. Düzgün gönder onu da.
<laughs>
<laughs> Oo, o da düştü. O kesin gelir Ozan. Oo, o da takla attı.
Ben sayayım mı?
Sen de mi kayacaksın? Hadi kay da finali yapalım o zaman. Dikkatli bir şekilde. Ozan da kayıyor. <laughs> Çok tatlısın.
<laughs>
Evet, başarabilen arabalarımız. <laughs> Hadi görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Bye bye.